Merhaba. Bugün çok geç açılış yaptım. Saat şu an beşi on geçiyor. Ee, sabah da zaten e, Nilhan dün gece uyumadığı için on buçuk gibi kalktık. İşte ondan sonra kahvaltıdır, şudur budur. Nilhan'ın işte altı değişecekti, şu bu. Boydan yıkadık. Bayağı uğraştırdı beni. Dün de biliyorsunuz ki videom yarım kaldı. Ne anneciğim? Aç. Bir şeyleri aç. Ne aç olduğu önemli değil. Şimdi biz e, kızımla yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği. Gel anneciğim, hoppa. Nilhan'la akşam yemeği yiyeceğiz. E, kabak pişirdim ben kızıma. Zeytinyağlı. Onu yiyeceğiz. Keşke mücver yapsaymışım. Şimdi geldi aklıma. Neyse artık. Şimdi biz kızımla yemeğimizi yiyelim. Sonra size dün çekemediğim videonun kalanını çekeyim. Size de yemeğimi göstereyim. Bu şekilde. Ben genellikle zeytinyağlı kabağın içine biraz pirinç, biraz da nane koyuyorum. İnşallah güzeldir. Ee, son zamanlarda yaptığım kabak yemeklerinde bir acı tat oluyor. Zeytinyağlılara genellikle şeker de koyuyorum ama sebebini hiç anlamadım. Şimdi Nilhan huzursuzlandığı için ben ona hemen yemeğini vereyim. Sonra da kendi karnımı doyurayım. Sizinle de yemeğimi paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, biz şimdi markete gidiyoruz. Nilhan mızırdanmaya başlayınca o da gitsin dedik. Sonra onu markete sokmayalım diye ben de onu tutmaya gideceğim. Markete girmeyeceğim. O zaman orada görüşürüz. Gidiyor musun? Ve maskem nerede?
Biraz ağır çekiyor. Bak kaydırıyor.
Aferin sana. Öğrenmişsin merdivenden inmeyi. Şimdi ben düşeyim de seni çekeceğim diye. Dikkat et. Ama hiç bakmıyorsun önüne. Hadi bakalım.
Reyhan çocuk hadi. Buraya yüksek geldi değil mi?
Hoppa.
Korktu. Korktu.
Hadi al bakalım.
Hadi. Hadi gel.
Nilhan hadi koş. Kime el sallıyorsun?
Evimize bay bay yaptı. Hadi.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, biz marketin kapısının önündeyiz. Şimdi arabada Nilhan'la bekliyoruz. Babası Nilhan'a bez almaya gitti. Şimdi biz de hava alalım dedik. Kaç gündür dışarı çıkmıyoruz. Bulunduğumuz ilde çünkü her yer koronavirüs. <laughs> Çok kötü yayılmış. O yüzden çıkmıyorum hiç dışarı. Böyle marketlere de gitmemeye çalışıyorum. Efendim anneciğim, ne anlatıyorsun? Oraya inemem. Neyse. Evde görüşürüz büyük ihtimal. Çünkü başka bir şey yapmayacağız. Koronavirüs olmasaydı çok güzel gezi vlogları görebilirdiniz benden ama maalesef ki <laughs> çekemiyorum.
Evet, biz parka geldik. İnsanların hiç olmadığı bir yere. <laughs> Korkunun faydaları diyeyim. Böyle çok fazla insan yok. Bu arada bu parka ilk defa geliyoruz. Ne zaman görsem boş. Oradan biliyorum insan olmadığını.
Gel.
Nilhan'la babası da merdivenden inme çabasında. Nilhan el salla.
Anneye salla. Anneye salla.
El salla bana.
Gel.
Sallamayacak mısın peki? Sor, o da zaten durumu anlatırlar bize.
Mehtap Yıldız Dorukcan.
Evet, parkın içi bu şekilde. Orada kafe gibi bir şey var galiba. Oyun parkı da var. Böyle büyük bir park. Ben hep diyorum ya, burayı arabadan görüyordum daha önce. Hiç ayağımla gezmedim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Nasılsın? Kalın da değil, çok ince de değil.
Aynen, tam havaya göre. Niloş, Niloş. <laughs> Bu arada maskem ne kadar kötü. Bunu sınavdayken vermişlerdi.
Ah, ah, ah.
Koş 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 koş.
Yorulur kız.
Koş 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 koş.
İyi rampa var ha.
Nilhan koş.
Bilmem.
Evet, burada da futbol sahası var. Burası da tenis kortu galiba. Bayağı bir şeyler yapmışlar buralara. Yuhu.
Bir arkana bir bak, bir kontrol et ya.
Bu arada bayağı aşağı indik biz. Bayağı çukurdayız şu an. Biz eve geldik. Hakan'la karnımızı doyurduk. Kaç gündür kahvaltı yapmıyorum dedi. Kahvaltılık bir şeyler hazırladım. Biz de atıştırdık. Şimdi saat görüyor musunuz bilmiyorum, on. Biz e, çay yapmıştık. Çay keyfine devam ediyoruz. Biraz sonra şu yarım kalan işimizi de tamamlayalım. Sonra tekrar görüşürüz. Bu arada sesim kötü gelmesin diye mikrofon sorunu var ya, arka kamerayla çekiyorum. Ne kadar çıktığımı bilmiyorum. Belki de yarım yamalak çıkıyorumdur. Şimdi ha, ama Nilhan gene uyumadı. Hakan onu bebek arabasıyla dışarıda uyutup getirecek. Bu da yeni alışkanlığımız. Daha hala kendi kendine uyumayı bırakın. Ayakta da sallattırmıyor. Anneciğim lütfen. Ve bebek arabasında uyutuyoruz. Bakalım bundan nasıl kurtulacağız. Evet arkadaşlar, dün biliyorsunuz ki huşların içini göstermiştim. Bu arada ben yatak odasını topladım. Bu böyle bir e, nevresim kutusuydu. Daha doğrusu poşetiydi. Şöyle işlemeli. Bunlar niye kirlenmiş ben onu anlamadım bazanın altında. Hep sandıkta oluyor gibi geliyor bize böyle şeyler. Bak bunu annem işlemiş. Nakış. Gördüğünüz gibi şöyle açayım.
Bu önceden benim e, salondaki masamda duruyordu. Sonra salona ben başka bir örtü aldım. Aslında bunu gene serebilirim. Şöyle bir model. Bunu ben çıkartayım. Bunu kullanabilirim. Güzel çünkü. Ama bir yıkanması lazım. Bu da çok eskilerden bir parça. <laughs> Kimin de hatırlamıyorum ama şöyle işlemeleri çok güzel. Makinayla mı işlendi acaba, elle mi? El işine daha çok benziyor. Şöyle size de göstereyim. Eskiden böyle şeyler olurdu ya köy evlerinde. Herhalde onlardan bir şey. Diş fırçası şu bu <laughs> konuluyordu. Bir de konuşabilsem. Şu neymiş? Aslında masaya bunu da yayabilirim. Bu arada ben ee, biraz eski kafalıyım. Dantelleri seviyorum. Ee, bir ara dedim ki hiç dantel koymayacağım. Genelde hep bunları kullanıyorum. Şu şekilde. Şu model danteller var. Dedim dantel sermeyeceğim. Güya evim modern dursun. Sonra baktım bekar evi gibi duruyor. Ben de vazgeçtim. Tekrar dantellerimi serdim. Öyle taşınacakmışız gibi oluyor. Şu da şöyle bir model. Bunu da bu arada ilk defa görüyorum. Her zamanki gibi. Bunu da bir yere koyabilirim. Şöyle bir şey. Bunlar hep aynı model takım galiba. Yalnız bunlar sararmış. Benim bunları bir yıkamam lazım. Şuraya koyayım. Şu dantelle şeyi çıkarayım da bir yıkayayım. Deneyeyim hangisi daha güzel olursa masaya onu yayayım. Burası bu şekilde. Burada da benim bohçalarım var. Şimdi hazır olan şu hazır galiba. Onları göstermeyeceğim ama şöyle açayım. Şunu galiba gene annem yapmıştı. Öyle hatırlıyorum. Şu da aynı şekilde. Şöyle çok bozmak istemiyorum. Bunlar kumaşlarından dolayı bayağı kaygan. Bir daha toparlayamam <laughs> çünkü. Bakayım. Ay bunlar çok güzel. Bakın. İşlemeye. Bunlar kırlent galiba. Aslında bunları güzelce ütüleyip kırlent olarak kullanamam. Çünkü evimde buna uyumlu bir şey yok. Ama e, tablo şeklinde kullanılabilir. Çok güzelmiş. Gene ilk defa görüyorum desem yalan olmaz. Ben bunları şey sanmıştım. Yastık başları oluyordu ya eskiden. Onlardan. Şöyle şunu da göstereyim.
Evet. Şu çok güzel. Bunu da annem yapmıştı. Nakış kursuna gidiyordu bir ara. Şöyle tam göstereyim. Bunlar bohçalarım. Bu arada buna benzer bir takımda e, şeyim var. Pike takımım var. Bu nedir bilmiyorum ama bu da böyle bir iş. Bu yastık kılıfı mı acaba? Ay bunlar hep lekelenmiş. Çok üzüldüm. Yo, bu da bohçaymış. Bunları tekrar yıkayayım bari ben. Lekeler nasıl çıkar bilen varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü nasıl çıkacağını bilmiyorum. Şu da gene çok zarif. Bunlar hep el emeği. Şunun da kumaşına bayıldım. Aslında bundan da şöyle masa örtüsü olabilir. Bu da çok güzel. Ben güya anlatıyorum kendi kendime. Bir de böyle bir bohça var. Tabii bunlar hurç içinde sand-, sandık diyorum. Baz altında kaçıncı taşınma karışmışlar. Bir de böyle bir bohça var. Başka başka bu hurçtan başka bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu hurçtan başka bir şey çıkmadı. Ee, bu şekilde. Bu arada şu Madame Coco'da görmüşsünüzdür. Vakumlu banyo paspasları var. Bunlardan vardı. Bunu bulamıyordum. Bunların yanına koymuşum, ne alaka. Organizer banyo paspasları şu bu hep bunun içinden çıktı. Diyorum ya, taşınırken hurçlar birbirinin içine girmiş. Ee, bu arada tabii ki çeyizimde sadece bu bohçalar, şunlar bunlar yok. Danteller, patikler, yazmalar dün gösterdiğim gibi. Kayınvalidemin verdiği bir sürü pite, pike takımı var. Ondan sonra annemin işlediği pike takımları var. Ben bunları e, günlük olarak kullanıyorum. Çünkü yazın bunları kullanmak gerçekten çok güzel oluyor. Ne kumaş terletiyor ne şey yapıyor. Yani sıcağı birebir diyebilirim. Hatta bazılarını yatak örtüsü olarak da kullanıyorum. O yüzden bunları size göstermedim. Şimdilik bu video burada sonlansın. Çünkü gene her zamanki gibi hafızam yok. İzlediyseniz yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu e, sarı lekeleri çıkartabileceğim yöntemi biliyorsanız mutlaka ve mutlaka yazın. E, çünkü <laughs> ben bunları yıkayacağım. Dediğim gibi e, şeye sereceğim. Salonuma kullanacağım. Keşke şu bohçaları da böyle yayacak masalarım şu bu olsaydı ya da sehpalarım olsaydı ama elimde çok fazla sehpa yok. Hani insanların orta sehpası oluyor ya, ben öyle bir şeye girmemiştim. İyi ki de girmemişim. Zaten Nilhan'la biraz zor olurdu. Neyse. Evet, bugünlük video bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.